7 çok yüksek. Şu an başladık, uzatacağım.
Ne?
Uzatacağım şimdi, bir dakika.
Uzat.
Has. Hadi be. Ya.
Sanki doğru
İster istemez.
Allah tamam. Ben yönlendiriyorum. Çekmiyor abi.
Ya şu çıkmadı da. Ha açılma. Tamam dur ya.
Şu an çok az termik var. Çok fazla gidiyor. Bir çöksek Allah göstermesin. Şey yapar. Direkt inişe.
Vallahi mı?
Direkt inişe gideriz yani. Hemen
Açıyorum açıyorum.
hadi be.
Çökecek mi?
Biraz öyle gösteriyor da.
Buralara iner miyiz?
Yok, aşağı yöneltirim de. Başladı mı?
Başladı o şu an.
Sen ileriye doğru tut.
Yo bizi iyi çeker, merak etme abi.
Şu an çöküşteyiz hacı.
Abi hemen emniyetli bir yere inelim de. Kötüye mi gidiyoruz?
Şu an inişe doğru gidiyoruz.
Ay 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 ay.
Ben ayarlıyorum.
Ha yok, kayaya vurmayız değil mi bir anda?
Yok yok yok. İnişe gidiyorum ha, haberin olsun.
Tamam, temize inek, sıkıntı yok.
Sen ileriye doğru tut kamerayı.
O bayağı iyi çekiyordur abi, sen merak etme.
Tamam. Şuraya bir yere tarlaya ineriz ya.
Elektrikli. Şuraya geçmez mi ana yola? He?
Nereye? Yok.
Şu tarlaya ineriz.
Nereye?
İnerken kamerayı alayım değil mi?
Aynen. Döneyim bak. Geldik var. Burada bak sanki. Aa geliyor bak.
Ay çarparsa?
Yok yok yok. Şey yok.
Buna çok zevk vermiyor işte arkadaşlar. Hani şey ya, çok fazla bir termiğimiz yok.
Evet.
O şey çarpan peri bacaların yanından geçeyim mi? Güzel video olsun.
Bilmiyorum ki.
Bak o.
Ay.
Yuhuu!
Burada rüzgar olsa burada iyi ticarisi olur bu işin de.
Aynen. Olur da işte. Kamerayı yukarıda tut, tamam mı? İneceğiz birazdan.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman katlayayım bunu ben.
Yok yok, katlamaya zamanımız yok. Havada tut yani, yere vurmasın.
Çavuşuna mı iniş yapıyoruz o zaman?
Hoppa, bak kaldırıyor bizi, görüyor musun?
Şuraya mı ineceğiz?
Oradan bir yere ineceğiz. Neresi? Tehlikeli.
Şey nerede? Ha.
İleriye doğru tutsan güzel görüntü.
Tutuyorum tutuyorum. Ay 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 ay.
Ne oldu?
Çok yaklaşıyor gibi.
Şimdi çok yumuşak oluyor, tamam mı?
Valla.
Veya yola denk geldi.
Bir tur daha döneceğiz mi daha?
Vallahi termik kaldırıyor. Ben inmeye çalışıyorum. Termik kaldırıyor.
İniş gözükecek mi?
Ayağını kaldır. Vallahi termik kaldırıp duruyor. Yok. Ayağını kaldır. Yavaş.
Ha.
Tamamdır. Bir şey yok.
Ana iyi oldu valla.
Termikten dolayı şu an normalde böyle inmiyoruz.
Hı hı.
Termikten dolayı inişimiz böyle oldu.
Tamam, sıkıntı.
Kaldırıyor bırakıyor. Kaldırıyor bırakıyor. Normalde ayağın üstüne iniyorsun.
Gayet iyi oldu ama.
Bu kötü iniş.
Şunu açayım mı?
Bu kötü iniş hacı. İyi değil bu.
Yo ya tamam işte. <laughs> Zevkliydi.
<laughs> Yok çünkü niye biliyor musun? Ayarlayamıyorsun yüksekliği. Termik bir kaldırıyor bir bırakıyor.
He. Dur bakarız şimdi.
Evet. Dur ben ayarlayacağım. Sen kameranı